Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Anlaşılan o ki halka arz hisselerimiz şevk vermiş ki borsadaki bütün hisselerimiz şöyle yeşil rakamlar, yeşil tavanlar, yeşil ekranlar bize gösterdiler. Çok şükür diyelim, ne diyelim. Kaç gündür düşen, hacimsiz, keyifsiz bir borsamız vardı. Halka arz hisselerimizde, yeni gelen halka arzlarımızda bu tavan serileri en azından BIST 100 endeksine de borsadaki diğer hisselere de bir artı sağlamışa benziyor. Bir şevk vermişe, bir örnek vermişe benziyor. Ekos Teknoloji yine tavan. SkyMD, Şeker Yatırım Menkul Değer yine tavan. Çates, Çatalağzı, Termik Santral ilk gün tavan. Agroteş tavanı zorladı ama gidemedi ne yazık ki. Artı 5'te kapatmış arkadaşlar. Ekos'ta çok az. 254 bin lot alış emri var tavanda kapatırken. Biliyorsunuz bugün Ekos Teknoloji aslında gün içinde öğleden sonra hep artı 5'ler, artı 4'ler, hatta sabah saatlerinde bir ara eksiler de vardı. Ama kapatmayı tavanda binlerce lot alış emriyle, 254 bin lot alış emriyle kapatmayı bildi. Çates, Çatalağzı Termik Santrali 20 milyon lot tavanda alış emriyle kapatmış. Daha ilk günden güzel bir performans. Şeker Yatırım Menkul Değerler'de tavanda 41 milyon lot alış emriyle kapatmış arkadaşlar. Bakın tavanda bekleyen 20 milyon Çatalağzı'nda. Şeker Yatırım'da 41 milyon. Ekos Teknoloji'de 347 bin lot alış emriyle kapatmış. Hani bir de şöyle el değiştirme oranlarına da bakalım dersek, Ekos Teknoloji'de bakın 13. gün %36 oranında bugün sadece el değiştirme oranı var. Toplamda %127 olmuş arkadaşlar. Yani Ekos Teknoloji'nin bütün lotları iki defa el değiştirmiş diyebiliriz. Yani ben satmışım, başkası satmış. %127'yi geçmiş. %0.31 oranında SkyM'de Şeker Yatırım Menkul Değerler'de el değiştirme oranı var. Ve Çates, Çatalağzı Termik Santral'de de %0.11 oranında bir el değiştirme oranı var arkadaşlar. Hani ilk günden nasıl böyle satılıyor diye düşünüyor insan. Düşünmeden de demiyor ama ne yazık ki küçük yatırımcımız hani belki de borsadaki kırmızı rakamları görünce, kırmızı renkleri görünce halka arz hisselerinden de ne koparsam kârdır diye düşünmüştür. Hani birçok YouTube'da olsun, ekonomistler olsun birçok kişi de kâr cebe yakışır diyerek hani borsayı yatırım olmaktan çıkartıp, bence borsayı yatırım olmaktan çıkartıp hani onu bir kar alacak, al sat işlemleri yapacak bir mecra haline getiriyorlar. Yapmayın, etmeyin arkadaşlar. Borsa bir kar alma yeri, bir al sat. Domates mi alıp satıyoruz ya?
Yani biz buraya yatırım yapmaya geldik değil mi? Biz burada örnek veriyorum Ekos Teknoloji'yi beğeniyoruz. Kaç lot olursa olsun bırak kalsın ya. Bırak kalsın. Yarın bir gün Ekos Teknoloji az biraz düşer. Bir toparlama yapar, bir düzeltme yapar. Paran varsa eklersin. Yoksa beklersin. Yani Ekos'u ben satmışım. 500 lira kar etmişim. Diğer hisselerden almışım, satmışım. Yeni hisseye koymuşum. Halka arzlara koymuşum. Eğer uzun vade düşünmüyorsanız satarsınız Ekos'u. 500 lira karınızı alırsınız. Uzun vade hissenizin üzerine koyarsınız. 500 lira ben bundan kar ettim. Öbüründen de 300 lira kar ettim. Gideyim başka hisse alayım. Onu da al sat yapayım. İşte kar cebe yakışır falan, yok öyle bir şey. Kar cebe yakışmaz. Karı bırakın orada kalsın. Kar da orada kalsın. Uzun vade hisselerinizin üzerinde kalsın. Sıfır maliyet olsun size. Biz buradayız arkadaşlar. Yeni halka arz hisselerini de takip edeceğiz. Yarın 3 halka arz hissemizde de talep toplamada son gün. Biz bugün Kuzeyboru'nun talep toplamasına katıldık. Yarın halka arzlarımızın hepsinin, Mega Metal, Sur tatil evleri hepsinin başvurusunu yapmış olacağız. Buradan da yine sizlerle paylaşırız. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.